Ahval'den herkese merhabalar. Sıcak Takip'teyiz. Ahval Podcast ve video dizisinde. Sıcak Takip'te son gelişmeleri ele alıyoruz. Konuğum Washington D C'den Merve Tahiroğlu. Hoş geldin Merve.
Merhaba, hoş bulduk.
Merve Tahiroğlu, bilmeyenler için söyleyeyim, Washington'un en etkili Orta Doğu üzerine odaklanmış düşünce kuruluşlarından, kısa adıyla POMED'in Türkiye Proje Koordinatörü ya da Direktörü diyebiliriz. Biz de tabii tam da bu uzmanlık alanını konuşacağız. Öncelikle tırmanışı sürmekte olan Türkiye-Yunanistan krizi ve e, bu uzlaşmazlık. E, bugün e, Kıbrıs, Yunanistan, Fransa ve İtalya e, gemileri, savaş gemileri tatbikat halinde. E, Erdoğan e, çok sert bazı açıklamalarda bulundu e, ve e, ve yani geri adım atmayacağız. Herhangi bir şey olursa da bunun sorumlusu Yunanistan olur mealinde konuştu. Yani gerginlik sürüyor. Öyle anlaşılıyor ki Heiko Maas'ın, Almanya Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu girişimler tam bir fiyasko. Yani hiçbir sonuç alınamadı. İngilizce tabiriyle back to square one dediğimiz tekrar başa döndük. Sil baştan oldu diyebiliriz aslında. Ya da bulunulan yerdeyiz, herhangi bir ilerleme yok diyebiliriz. Ne dersin Merve? Savaş ihtimali yükseliyor mu?
Savaş ihtimalinin olmadığını, <laughs> e, olmayacağını düşünmek istiyoruz tabii ki ama e, gerilimler dediğiniz gibi e, çok uzun süredir tırmanışta. Hele son birkaç haftada e, iyice bunun arttığını gördük. Yunanistan'la Türkiye arasında son on yıldır bu Akdeniz'de bulunan e, doğal gaz rezervlerinden ötürü başlamış olan bir, bir güç E, savaşının aslında son dorukla, doruklarındayız şu anda. Fakat Almanya'nın girişimi bence e, her ne kadar yani bir yandan fiyasko diyebiliriz çünkü hiçbir e, <laughs> gerçek elle tutulur bir çözüm üretmedi şu anda.
Hı.
Ama bir yandan da daha büyük bir krizi şu anda, şu an, şu sıralarda engellemiş gibi görünüyor. Her ne kadar Cumhurbaşkanı e, Erdoğan çok sert sözler söylemiş olsa da pazartesi günü ve dün e, aslında e, Dışişleri Bakanı'ndan, Çavuşoğlu'ndan biraz daha yapıcı, e, diğer tara- her tarafla da e, Güney Kıbrıs e, Rum kesimi dışında diğer taraflarla da e, görüşmelere açığız gibi biraz daha yapıcı, e, biraz daha olumlu bir takım e, yorumlar aldık e, bu görüşmelerin sonucunda. Yani e, daha büyük bir krizi şu an itibariyle e, kesmiş gibi görünüyor. Almanya'nın tabii daha da e, sert girişimleri olacaktır bence bu noktada. Çünkü Avrupa Birliği'nin açısından çok büyük bir krizin eşiğinde duruyor şu anda Türkiye ve Yunanistan ve bunu engellemek en önemli e, e, çabalarından bir tanesi olacak Avrupa Birliği.
Sert önlemler derken Almanya'nın sert önlemleri olacaktır dedin. Avrupa Birliği'ni mi kastediyoruz burada?
Yani bu sanırım Almanya, Almanya demek daha doğru olur. Çünkü Almanya burada arabulucu e, rolünü üstlenmiş durumda. Aslında daha geleneksel olarak e, A B D'nin e, belki de üstlenebileceği bir roldü. Fakat Avrupa Birliği'nin e, ciddi e, korkuları var. E, bu yani kinetik bir savaşa dönüşebilir Türkiye ve e, Yunanistan arasında diye ve bunu engellemek için ellerinden geleni yapacaklardır. E, Türkiye'ye yaptırım uygulama e, gibi bir e, tartışmalar da var. Bunlar zaten iki bin on sekizden beri e, konuşulan şeyler. Almanya burada tabii iki tarafı da e, sakinleştirmeye çalışıyor. Fransa mesela biraz daha fazla Yunanistan'a e, destek e, veriyor, çıkıyor olarak görebiliriz ama Almanya'nın burada biraz daha orta nokta e, Avrupa Birliği tarafında bir rol oynayacağı ve mutlaka bir krize önlem, daha da büyük bir krize dönüşmesini engellemeye çalışacağını düşünüyorum.
Ama diğer taraftan tabii e, kaygılar da dile getirilmiş durumda. Her an bir kıvılcım çakabilir ve bu birdenbire bir yangına dönüşebilir diye. E, böyle bir, bir durum da söz konusu tabii. Yani e, belki bu askeri tatbikatlar, deniz tatbikatları e, biraz önleyici bir e, rol e, üstleniyorsa da tatbikatların da bir sonu var. Ondan sonra yeniden tekrar e, bir e, itiş kakışa dönüşür mü bu? E, onu da görmemiz gerekecek herhalde bundan sonraki aşamada. Ben şunu merak ediyorum aslında. E, bir söylemde tırmanış var ve tabii ki burada ne Mevlüt Çavuşoğlu, ne İbrahim Kalın, ne e, diğer e, hükümetin siyasi aktörlerinin çok fazla nihai aşamada söyleyecek bir şey yok. E, sonuçta bütün karar mekanizması tek bir kişide topar toplanmış durumda. O da Erdoğan. Sence Erdoğan nasıl bir yol haritası izliyor kendi adına bu, bu krizlerin, yani Doğu Akdeniz genelinde baktığımızda, Libya'yı da dahil edersek?
Bence e, Erdoğan'ın şu anda dış politikası birazcık e, her tarafa yönlenmiş durumda. E, her an her şey diyebilir. Erdoğan e, ciddi bir şekilde Türkiye'nin şu anda karşı karşıya kaldığı e, ekonomik krizle e, mücadele etmekte ciddi bir şekilde zorlanıyor. Bu e, geçen hafta e, verdiği müjde, e, Karadeniz'de bulunan e, doğalgaz rezervlerinin müjdesi bile e, Türkiye, yani liranın e, tırmanışını durdurmaya yetmedi ve Türkiye hakkında yapılan ekonomik e, öngörüler hala çok negatif durumda. Dolayısıyla Erdoğan'ın, e, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'de içeriden e, ciddi bir e, bence e, tehdit e, algısı var e, kendi başkanlığına karşı ve bunu kaybedeceğini görüyor. E, baktığımız zaman e, anketlerde de Erdoğan'ın e, Erdoğan'a karşı e, bakış çok negatif durumda. Hele son on yıla kıyasla çok negatif durumda. Bu yüzden dış politikada biraz daha agresif e, davranırsa belki içerideki gündemi de değiştirebileceğini e, ve kendisine daha fazla destek e, çıkartabileceğini halktan e, öngörüyor olmalı ki bu kadar agresif bir şekilde e, Doğu Akdeniz'de e, şu andaki aktivite, Türkiye'nin aktivitelerini görüyoruz. Çünkü Doğu Akdeniz'deki bu denklem aslında son birkaç son birkaç haftada ya da son birkaç ayda pek değişmedi. Yani dediğim gibi son on yılda e, karşı karşıya kaldığımız gelişmelerin sonucu bunlar. Şu anda bütün bunların tetiklenmesi ve Türkiye'nin e, Yunanistan savaş mı istiyor, Yunanistan bizimle savaş mı çıkartmaya çalışıyor gibi bunu bu gerilimi tırmandırmasını ben çok e, siyasi ve aslında içerideki, yani Türkiye'nin iç problemlerine e, problemlerinden e, ötürü böyle bir çıkışmalarda bulunduğunu düşünüyorum.
Peki e, bir de tabii merak edilen konu şu, son e, Joe Biden'la ilgili olarak yapmış açık, yaptığı açıklamalar şunu resmi büyütüyor aslında, şöyle büyütüyor. Aslında bakıldığı vakit Türkiye'nin bölgesel politikası, Doğu Akdeniz olsun, Orta Doğu olsun, komşularıyla ilişkileri olsun, hakikaten bir dibe vurma manzarası, fotoğrafı sergiliyor. Ve pek çok ülkeyle diplomatik ilişkiler ya yok ya da e, asgari düzeyde. E, bu bölgenin bazı ülkelerinden söz ediyorum. E, ve bunun yanı sıra bugünkü resme bakıldığında Doğu Akdeniz'de Yunanistan'la Türkiye'nin arasındaki bu sürtüşmeye bakıldığında da e, bir belirsiz nokta var bir tarafıyla. Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı burada gerek Libya'da gerek Doğu e, Akdeniz'de tam olarak netleşmiş değil ama e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'ndan e, gelen sinyaller e, Yunanistan'dan yana durduğu, daha çok uluslararası hukuk bakımından Yunanistan'ı haklı bir yere yerleştirdiği doğrultusunda. Şimdi e, bir yalnızlaşma söz konusu, buna tekrar döneriz ama e, son çıkışı, Joe Biden'la ilgili olarak yapmış olduğu çıkışı e, neyi ifade ediyor? Bunun bir karşılığı olacak mı? Ve Joe Biden eğer kazanmaya doğru gidiyorsa Erdoğan rejimine, yönetimine karşı nasıl bakıyor?
Burada aslında bu seçimler öncesi Ağustos ayında böyle bir çıkışma yapması Erdoğan'ın iki bin on altıyı anımsatıyor. Aslında normal bir, bir, bir tepki şu anda gelmiş olması ve özellikle şu anda Trump'a Trump'ın desteği A B D'de çok düşmüş görünüyor. İlk defa son dört yıldan dört yıla kıyasla en düşük seviyede ve Joe Biden'ın gerçekten Kasım ayında seçimlerde kazanma ihtimali gittikçe daha da yüksek Yükseliyor.
Yükseliyor.
E, şimdi e, Türkiye ile A B D ilişkileri son e, Erdoğan'ın son yıllardaki politikalarından dolayı çok büyük çöküş e, gördü. Ama biz bunu çok fazla hissetmiyoruz. Çünkü Erdoğan'ın e, Trump'la e, o özel ilişkisi, kişisel ilişkisi e, bütün A B D-Türkiye ilişkilerini son e, dört yıldır aslında iyi kötü götürüyor. Ve bize e, daha derindeki, daha büyük problemleri aslında yansıtmıyor. Gerçek olduğu gibi yansıtmıyor bu ikili ilişkiden ötürü. Çünkü bu iki liderin e, özel ilişkileri, kişisel ilişkileri, e, telefon birbirlerine açabilmeleri e, her bir kriz ortamlarında, kriz öncesinde ve e, Trump'ın da kendi hükümetindeki diğer sesleri dinlememesi ve Erdoğan'la olan ilişkisi üzerinden e, ikili ilişkileri götürmesi bize başka bir e, bakış açısı yarattı.
Okuyabilir.
Eğer Trump giderse Kasım Kasım seçimlerinden sonra ve bunun yerine Joe Biden gelirse e, Erdoğan'ın başı derde girecek. E, Çünkü A B D ilişki, A B D sisteminde, yani hükümetin diğer alanları, Dışişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Kongre, Türkiye'ye karşı olan e, uzun zamandır biriken bir takım e, e,
Negatif enerji.
negatif enerji rahatsızlıklarını daha rahat dile getirebilecekler. Şimdi e, bu biz Akdeniz bağlamında, Doğu Akdeniz bağlamında bakarsak A B D biraz daha çekingen bir politika yürütüyor. Suriye'de olduğu gibi Türkiye'ye karşı çok çıkışmadı daha önce ve burada e, daha daha e, neutral kalmaya çalışıyor. Biraz daha orta
Tarafsız durmaya çalışıyor. Evet.
tarafsız durmaya çalıştı. Fakat dediğim gibi bu çok uzun süredir kongrede büyük rahatsızlıklar var Türkiye'nin politikalarıyla ilgili ve eğer burada bir seçim üzerinden bir Joe Biden e, yönetimi eğer e, gelirse A B D'ye, bunu daha Doğu Akdeniz bağlamında da göreceğiz. E, A B D'nin sanırım Yunanistan'a daha e, yakın e, bir tavrını e, izleyebiliriz Biden altında.
Biden ve oluşturmakta olduğu ekibin gözünde Erdoğan yönetimi nasıl? Ne, ne görüyorlar baktıkları vakit ya da ne düşünüyorlar?
Yani bu yönetimi biraz daha Obama yönetimine benzetmek lazım. Zaten Joe Biden Obama'nın başkan yardımcısıydı. Dolayısıyla aynı frekanstan geliyor ve aynı bakış açısıyla, yani dünyayı okumaları aynı bakış açısından, aynı şekilde okuyorlar. E, ve burada da yani demokratlar var ve diktatörler var. Dünyadaki şu anki liberal e, uluslararası sistemi destekleyen bazı liderler var ve ülkeler var ve buna karşı e, çabalayan ülkeler var. Türkiye burada e, aslında ikinci tarafa yatkın. Hem içeride e, Erdoğan'ın çok daha ciddi e, muhalefete karşı yürüttüğü kampanyalar, e, e, hukuksuzluk görüşümüz, e, Erdoğan'ın tek adam rejimiyle Türkiye'yi yönetiyor olması çok e, burada hani herkesin farkında olduğu A B D'de ve Batı'da genel olarak e, herkesin farkında olduğu bir durum. Ve bu senaryoda Türkiye daha diktatörler, yani demokratlar ve diktatörler arasında diktatörlerde, e, NATO ve NATO'nun e, karşı muhalefet yürüttüğü, e, Rusya'nın ve Çin'in başkanlığı altında, liderliği altında e, büyüyen hani daha daha diktatörel rejimlerin e, e, görmek istediği dünya düzenine e, karşı aslında e, NATO'ya karşı bu rejimlerle birlikte hareket eden bir, bir Türkiye var. Burada altında bu bakış açısında.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Biden için e, Erdoğan'ın Türkiye'si e, her ne kadar stratejik olarak ve jeostratejik olarak A B D için çok önemli bir ülke olsa da, NATO'nun çok önemli bir parçası olsa da e, birlikte hareket edebileceği bir lider değil Erdoğan, e, Joe Biden'ın. Daha çok karşısına alacağı, hem e, insan hakları açısından, demokrasi açısından hem de bir takım e, jeopolitik hukukun üstünlüğü açısından e, karşısında e, tutacağı bir lider Erdoğan ve bunu e, daha bunu Trump yönetiminde görmedik.
Hukukun üstünlüğü belki.
Trump Erdoğan'la olan ilişkisini her zaman bu tip değerlerin üzerinde tuttu. Fakat Biden aynı şekilde davranmayacaktır ve bu, bunu Doğu Akdeniz'de de göreceğiz.
Peki burada yine önemli bir faktör var. Maalesef e, tabii çok ciddi ölçüde e, boyunduruk altına alınmış olduğu için Türkiye medyasının yandaş kesimi izlemiyor. Ama diğer alternatif medyada yeterince önem atfetmiyor. O da Halkbank davası. Yani biz e, e, ahval olarak işte biraz Deutsche Welle falan bunu biraz takip ediyoruz. E, biz önemsiyoruz. Önemseyişimiz doğru mudur? Halkbank meselesi, Halkbank davası e, Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde, özelde de Erdoğan ile e, Amerika Birleşik Devletleri yönetimi arasında ne derece önemli ve bu davanın gidişatı, alacağı renk, e, ulaşacağı sonuç bu ilişkileri e, nasıl etkileyecek sence? Çok önemli mi Halkbank?
Önemli şu şekilde, yani Halkbank aslında bu hukuki bir mesele. Ee, özellikle de Amerika'nın bakış açısından bu tamamen hukuki bir hukuki bir mesele ve o hukuki meselenin e, siyasi sonuçlarını biz zaten e, daha önceki Halkbank davasında, Hakan Atilla'nın yargılandığı e, Halkbank davasında gördük. Bu da Türkiye'nin Halkbank'ı kullanarak, yani e, bir kamu bankasını kullanarak, hele çok önemli bir kamu bankasını kullanarak A B D yaptırımlarına e, karşı geldiğini ve bu, bu yaptırımları deldiğine dair deliller ortaya çıktı Hakan Atilla davasında. Şu anda Halkbank'ta, e, yani Halkbank'ın yargılanması aslında bunun bir sonraki aşaması.
Aşaması.
Aşaması. Siyasi açıdan Burada
Neredeyiz onu da anlatalım kısaca. E, Halkbank tarafı e, Yargıç Berman'ın e, ve direnen bir Yargıç Berman e, görevden çekilmesi e, talebinde bulunmuştu. Fakat yargıç bunu reddetti. Ve e, bundan sonraki duruşma Mart ayında, yani yeni Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın seçilmesinden ve göreve başlamasından iki ay kadar sonra.
evet ve, ve, ve bu davayı aslında aylardır e, Türkiye düşürmeye çalışıyor.
Gelecek yıl.
Yani bu davanın tamamen yar-, yargıç aslında son e, son denemelerinden bir tanesiydi. Daha önceden de zaten e, Halkbank bir Amerikan hukuk sisteminde yargılanamaz gibi savları vardı. Baştan kabul etmediler. Dava açıldığı zaman bu davayı yok sayıyoruz dediler ama e, sonunda bu davanın parçası olmak zorunda kalacaklar gibi görünüyor ve Mart ayında bir sonraki e, aşamada da göreceğiz nasıl ilerlediğini. Fakat siyasi açıdan dediğim gibi zaten Türkiye'nin bu yaptırımları deldiğini biz biliyoruz ve Hakan Atilla davasında bunu görmüş olduk. Bu Türkiye, Amerika'nın NATO müttefiği olduğu için ve bu kadar önemli bir müttefik olduğu için e, bu yaptırımları delmiş olması, A B D açısından e, A B D'ye bir milli güvenlik riski yaratmış olmasının siyasi e, sonuçlarını zaten yansımalarını zaten gördük.
Yansıma.
Yani burada e, hem e, bu hukuki boyutunun dışına çıktı. Hukuki boyutta da e, Halkbank'a büyük bir yaptırım gelebilir böyle bir davanın sonucunda. Bunun da Türkiye'ye ekonomik etkileri çok büyük olur. Fakat dediğim gibi her ne kadar Türkiye'de bunu hem muhalefet hem de e, hükümet yanlısı e, analistler e, çok siyasi, Amerika'nın biz Türkiye'ye karşı siyasi kozu olarak lanse ediyorlar ama bence bunu bu şekilde görmek doğru değil. Sonuçta e, Obama hükümeti Türkiye'ye e, onlarca kere uyarıda bulundu. E, bu yaptırım delme işlemlerinin durdurulması için Halkbank'tan bu tip e, aktiviteler olduğunu biz görüyoruz e, diye hem Hazine Bakanlığı'ndan hem de e, diğer E, e, departmanlardan Türkiye'ye birçok uyarıda bulunduğunu biliyoruz ve Türkiye bu uyarılara rağmen Halkbank üzerinden e, bu işlemleri devam ettirdi. Dolayısıyla A B D açısından Türkiye'nin bu konuda nerede durduğu zaten netleşti. E, özellikle de Hakan Atilla davasında. Dolayısıyla bundan sonra da bence Halkbank davasını takip etmek lazım. Önemli bir şey ama bunu A B D açısından Türkiye'ye karşı siyasi bir koz olarak görmemek gerekiyor. Bence hukuki bir mesele çünkü.
Evet ama diğer taraftan da senin çok iyi bildiğin bir alan bu. E, bu dava devam ettiği sürece e, CAATSA başlığı altındaki yaptırımlar, aynı zamanda Magnitsky ile bağlantılı yaptırımlar da masa üzerinde geçerliliğini koruyor, duruyorlar galiba, değil mi? Özellikle e, bu, bu çerçevede e, Türkiye hükümetinde başta Erdoğan olmak üzere görevli olanların bazılarının kişisel olarak hedeflenmesi, bu yaptırımların onları hedeflemesi gibi bir, bir tablo vardı. Bu tablo hala e, geçerliliğini koruyor anladığımız kadarıyla.
Bu tablo tabii ki geçerliliğini koruyor ve bu tablonun aslında İran yaptırımlarıyla bir alakası da yok. Yani bambaşka sebeplerden dolayı çeşitli yaptırımlar şu anda Türkiye için söz konusu. S dört yüzleri Rusya'dan aldığı için CAATSA yaptırımlarına e, Türkiye maruz kalabilir ki, ki yani e, hukuksal açıdan kal- kalması gerekir. Şu ana kadar bunların uygulanmamış olması aslında e, A B D'nin kendi <laughs> hukukunu uygulamıyor olması anlamına gelir. Dediğim gibi tekrar e, Trump'la Erdoğan'ın kişisel ilişkilerine bağlayabiliriz, bunu götürebiliriz. Yani orada büyük bir inisiyatif kullandı aslında Trump başkan olarak, hem kendisini kongreye karşı aldı hem de A B D hukukuna karşı aldı ve e, bunu sadece erteliyor aslında. CAATSA yaptırımlarının Türkiye uygulanabilirliği konusunu sürekli erteliyor ama belli bir noktaya kadar ancak erteleyebilecek. Bir de Magnitsky yaptırımları var. Bunlar da e, yolsuzluktan dolayı ya da e, insan haklarına karşı e, yapılan bir takım e, e, İhlal, insan hakları ihlallerinden dolayı Türkiye'ye karşı.
İhlallerden, ihlallerden.
Bunlar mesela e, A B D vatandaşlarının Türkiye'de hukuksuz bir şekilde hapse atılması ve yargılanması, işte Pastör Brunson gibi e, bir takım figürlerde bunu gördük. Hala da devam eden bir, bir tehdit e, Amerikan vatandaşlarına, tabii ki Türkiye vatandaşları için çok daha büyük bir tehdit. E, ama bu sebeplerden dolayı bir de Magnitsky yaptırımları konuşuluyor. Yani çok çeşitli yerlerden e, Türkiye aslında kendini sürekli A B D'de yaptırımlara karşı maruz bırakıyor. E, Halkbank tamamen başka e, İran yaptırımlarıyla ilgili bir sorun ama dediğim gibi çeşitli alanlarda Türkiye burada e, kendisini e, e, bir tehdit altına sokuyor kendi davranışlarından dolayı.
Evet.
Yani Erdoğan'ın kararlarından dolayı.
Peki Merve, son soru. Aslında görüyoruz, çok iyi anlıyoruz ki bütün bu konuşmalarımızdan da Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri, bu yetmiş yılı aşkın geçmişi olan ittifak çok ciddi bir dar boğazdan geçiyor, sınavdan geçiyor da diyebiliriz. Ama Washington'dan genel olarak baktığımızda bu çerçevede yine Erdoğan yönetiminin dış politika tercihleri, bölgesel politika tercihleri nasıl görünüyor ve e, şöyle bir görüş var. Yani e, geçen gün Ian Lesser da bunu yazmış, e, Carne, e, German Marshall Fund adlı e, düşünce kuruluşunun yöneticilerindendir kendisi. NATO içerisinde diyor Türkiye'nin artık haydut devlet olup olmadığı e, konusu tartışılıyor. Bu belki abartılı olabilir ama bu tartışılıyor diyor. Konuşulan bir şey bu diyor. E, bir boyutuyla böyle bir şey var. Bir boyutuyla e, bazı yazılar okuyoruz son günlerde. İşte containment dediğimiz er, tecrit edilmesi Erdoğan rejiminin bölgede gibi bir noktaya doğru işlerin kendi akışıyla, kendiliğinden oraya doğru sürüklenmekte olduğu söyleniyor. Kısaca toparlarsan nasıl bir tablo görünüyor oradan Erdoğan yönetimin tercihleriyle ilgili ve duruşuyla ilgili?
Evet, çok negatif çünkü e, çok agresif, yani Türkiye'nin hem e, Suriye'den hem doğuda hem batıda e, çok agresif bir politika izlediğini e, buradan çok net görülüyor. Erdoğan ne zaman içeride kendisini e, tehdit altında hissetse, içerideki gücünü tehdit altında hissetse, gerek seçimler olsun, e, e, gerek başka sebeplerden dolayı e, dışarıda daha agresif davranarak içeride konuyu değiştirip, gündemi değiştirip, E, halkı Türkiye'nin sürekli tehdit altında, dış etkenlerden dolayı tehdit altında olduğuna ve bu yüzden Erdoğan'ın hem içeride hem dışarıda daha agresif davranması gerektiğine ikna etmek üzerine kurulu bir, bir politikası var şu anda ve e, A B D'den bakışta yani bunu bunu görmek çok mümkün. Bu yani şunu söylüyor aslında e, buradaki Washington'daki politika yapıcılara. Bir, Erdoğan her şeyi kontrol ediyor ve bütün bu bizimle ara, Türkiye arasında sorun çıkartan dış politikaları aslında Erdoğan'a yüklemek mümkün. Türkiye'nin tamamına değil, Türkiye'de ciddi bir muhalefet var. Ama ikincisi de dediğim gibi Türkiye'de ciddi bir muhalefet var ve Erdoğan kendisini o kadar da bütün ipler elinde olarak görmüyor, o kadar da güçlü görmüyor ve bunun sancıları aslında dış politika E, e, dış politikadaki agresif davranışları. Yani agresif derken dediğim gibi bu e, askeri açılımlar hem hem e, Libya'da olsun, Doğu Akdeniz'de Yunanistan'a karşı olsun, e, sadece sondaj aktiviteleri değil ama sondajın yanında da e, askeri gönderme e, ve herhangi ve her an e, savaş çıkartabiliriz, bir savaş olursa buna e, hazırlıklı oluruz söylemleri, bu agresif derken bunu demeye çalışıyorum. Bunları hem Erdoğan'ın içerideki güçsüzlüğü hem de gücüne bağlamak mümkün ve buradan e, olan bakış açısı Türkiye'ye, e, burada sorun, bize sorun yaratan bir lider var ve bu liderin hem daha güçlü olması sorun hem de gücünü kaybetmesi e, sorun. Bu Biden gibi bir hükümet için mesela çok büyük bir, bir sürü soru işareti çıkartacaktır ve çok zorlu bir e, yolculuk bekliyor e, bir sonraki başkanı A B D'de.
Evet, zorluklarla, engebelerle dolu bir yola girileceği kesin Amerika Birleşik Devletleri seçimlerinden sonra. Peki, e, Merve Tahiroğlu, e, kısa adı POMED olan e, Orta Doğu Barış ve Demokrasi Projesi adlı düşünce kuruluşunun Türkiye e, projesi ya da Türkiye koordinatörü ya da Türkiye direktörü. Çok teşekkürler Merve bu sohbet için.
Ben teşekkür ederim.